Çekiyor musun Metin?
Çekiyorum.
Arkadaşlar, tüm aç arkadaşlara söylüyorum buradan. Bu arabayı hayalinizde dahi göremezsiniz. Araba 10 numara bir araba. Gördüğünüz gibi kumanda sistemleri, tamam mı? F kumanda değil mi?
F1 vites kromdur.
F1 vitesi var. Arkadaşlar, Bunun iç döşemesi Mitsubishi ASX'e göre 1000 kat daha iyidir ve kalitelidir.
Plastik değil aynı zamanda.
Görselliğe bu arabada çok üst düzeyde önem verilmiş.
Malzeme kalitesi iyi.
Malzeme kalitesi çok iyi, yumuşak ve kaliteli.
Yumuşak.
Opel'in hani biraz şeyini yakalamış burada diyebilirim size.
Geçmiş diyelim biz.
Geçmişti diyebiliriz. Sunrooflu bir araba. İç hacmi çok geniş, rahat. 7 kişilik diyebiliriz size bu araba için.
Arka koltuklara bakıyoruz.
Ama bu arabayı, evet, arka koltuklarda kol dayama ünitesi ve bardaklığı bulunmakta. Standart olarak sunulmakta bunların hepsi. Zaten Mitsubishi'nin en büyük özelliği bütün arabalarında özelliklerini standart olarak sunmasıdır. Ama bu arabayı ne alırsınız siz? 135 milyar fiyatı var.